Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, o neyse ismini söylemeyeceğim on like'da.
Blockman Go. Blockman Go bunun adı.
Neden söyledin?
Tamam.
Neden öyle söyledin? Like alacaktık.
Like, like alalım bir tane.
Evet arkadaşlar, Ömer'in hatırına bir tane like atın. Sizin için like atın demesini öğrettim. Like atın de.
Like.
Skyblock'a gireceğim arkadaşlar.
Like atın.
Burada da gözüküyor. Ben size zaten şaka yaptım. <laughs> Zaten gözüküyor biliyorum. Arkadaşlar sonraki videomuz gameplay videosu.
Ölüyoruz. Başladı başladı.
Ömer'le mi yapayım yoksa tek başıma mı? Ya da zaten Ömer'le yapacağım.
Ben de. Zaten ben de mi yapacağım?
Arkadaşlar şu an zenginiz biz. Zenginiz.
Şu an ben de mi yapacağım, tek başına mı?
Zenginiz. Ama fakir gibi gözüküyoruz.
Ben de mi yapacağım, tek başına mı yapacağım? Ben de mi yapacağım, tek başına mı yapacağım?
Arkadaşlar söyleyecek.
E, ne dedi? Ömer'le mi yap dedi?
Bilmem.
Ömer'le mi yap dedi?
Yorumları okuyacağız.
Ömer'le mi yap dedi?
Hayır bilmiyorum.
Kimle yap?
Şaka yaptım. Tabii ki de seninle yapacağım.
Ömer, Ömer bebekle mi yap dedi?
Bir nedeni mi var? Bir sebebi mi?
Evet.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Bir nedeni mi var?
Hadi.
Bir sebebi mi var? Hop hop şuraya gideyim.
Ah, ah, evim evim.
Şimdi arkadaşlar burada bir sürü kazma. Beni niye tekrar evime ışınlıyorsun? Beni niye tekrar evime ışınlıyorsun? Beni niye tekrar evime ışınlıyor bu? Dayak istiyor.
Buraya.
Bak sudan çıkınca ölüyoruz. Tekrar eve yolluyor. Aha yollamadı.
Hmm. Ay, yapamadım.
Tamam. Şimdi bunları koyalım.
Tavşan. Zil çaldı.
Hmm. Arkadaşlar ben şunları koyayım.
Zil çaldı.
Bekleyin arkadaşlar. Ben size biraz daha anlatayım. Şunları koydum mu? Burası da bloklar sandığı.
Karıştır.
Şuraya koyalım.
Karıştır.
Arkadaşlar gerçekten biz şu an zenginiz zaten. Bak. Bunlar öyle zaten bak. Hepsinin değerini gösteriyorum. Altın bir tane senden. Sonra bir tane senden. Bir tane senden. Bir tane de taş ver. Tamam. Şimdi değerlerini görün. Görün bak Aygün'ü nasıl açtı. Ne kadar para ediyor.
Yeme.
Şimdi bir altın zaten yüz doksan iki ediyor şey. Sonra bu otuz iki lira ediyor şey. Sonra bu altı şey ediyor. altı T L. Sonra bu sekiz T L ediyor. Bu da bu da iki T L ediyor. T L diyorum ya. Bunların hepsini taksak ne oluruz?
Ne olur?
Zengin.
Bunlar onların hepsini taksak ne oluruz?
Zengin.
Peki.
Bunları geri koyalım yerlerine. Tamam. Bir de artı burada patateslerimiz falan var. Bir tanesinin değerini gösteriyorum. Ah.
Hadi bir tane alalım.
Bu yirmi iki lira. Bu da on altı.
Hadi patates.
Burada da altmış dört tane var.
Patateslerimi.
Bunları alıyorum.
Patateslerimizi.
Bu patateslerim. Burada ekim yapıyorum arkadaşlar. Zaten burayı niye taşıdığımı ondan anlamışsınızdır. Şu biraz şurayı genişleteceğim arkadaşlar. Şuradan biraz taş alayım. Sonra arkadaşlar görevlerimize geçeceğiz.
Çok.
Arkadaşlar bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Şöyle biraz büyütüyorum. Hop, büyüt büyüt. Yok az büyüttüm. Tamam. Büyüttüm mü büyüttüm. Allah. Elinizle de kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu elmas kazmayı neden aldım? Bir tane görev vardı. Elmas kazmada üç bin liraydı. Yani üç bin oyun parası. Ben de gittim üç bin görevi yaptım. üç bin oyun parasını aldım. Şey yaptım. Sonra bir baktım. Bunun ödülü de dört bin oyun parası.
Niye açmıyor? He, anladım. Niye?
Niye?
Bu da normal Minecraft gibi.
Ana, anahtar yok.
Eğilince kutu açmıyor.
Anahtar almadığı için.
Hop, şunları geri koyayım. Arkadaşlar kaynak adasına da gidelim bir. Şöyle bir Ömer bebeğimi de alayım. Arkadaşlar Ömer'le Ömer'le gameplay videosu.
Hadi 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 başlayalım.
Ömer'le gameplay videosu Ömer'le. Arkadaşlar hesaplaşma oynayacağız, haberiniz olsun.
Patates ya. Evet.
Burada birikmiş mi? Oo, hepsi açık arkadaşlar. Bunlar niye açık değil? Diyebiliyor musunuz? Çünkü paralı. Burada hep birikiyor bak. Birikmiş bayağı dokuz tane. Bak zaten bir altmış dörtlük ne kadar ediyor bak. dokuz tane ne kadar ediyor bak. üç yüz. Arkadaşlar hepsini bir videoda satacağım.
Çok.
Sonra buraya bir, bir şeyler yapacağım ki uf. Zaten çok param olmayacak. on binden on bin olur en fazla. yirmi iki lirayla geçiniyoruz. Sonra görevlerimize bakalım. Eve gidelim. Görevlerimizi açalım. Arkadaşlar ben bunları yapamıyorum ya. Mısır topla diyor. Mısır için seviyeye ihtiyacımız var. Altın ne yap diyor. Onu yapayım. Sonra havuç ekeyim. Onlardan da şey yaparım. Yine kenara koyarım.
Hani ben tek başıma yapmışım burada.
Havuç. Aa. Bunları ben niye hiç almamışım? Almıştım. Olgun patates. Olgun mısır. Mısır. Ben bunları yaptım, topladım. Adayı genişlet. O kadar param yok. Bir elmas balta topla. Elmasım yok. Bunları geliştir. Param yok. Altın kazma alın. Buna gerek yok. Patates topla. Topladım zaten. Ha, diyor ki buradan satın al diyor topla derken yani. Ha. Alayım madde, bitkiler, makes. Aa, o kadar param yok. Min.
otuz tane ne kadar ediyor? Şuraya otuz yazın. O kadar satacağız artık. iki yüz kırk tamam. Ha, elimdekilerden yararlanayım. Şu an satıyorum arkadaşlar. Onlar belli olmuyor bak. Gitti direkt. Tamam. Oldu. Şu şeyleri de koyayım geri. Zaten bu paralarla pek işimiz yok. Bizde parayla. Var ama ben çok takmıyorum. Arkadaşlar buradan zaten bloklara giriyorsunuz. Burada zaten bütün bloklar var. Bu yüz doksan iki T L'ye satıyorduk değil mi? Burada kaç lira? Oo. Elmasa bak. Arkadaşlar benim en sevdiğim şeyi göstereyim. Şuradan. Manner. Süslemek, renk falan da filan da var. Madde var. Ekipman. Şunu hep almak istiyorum. Aa, aslında alabiliyormuşuz. Sadece şunlar paralıymış. Üstler. Oha. Ne kadar ama? Hesaplayayım. üç yüz. üç yüz bin. Sen kaç lirasın? iki bin. Hiçbir şey. Oha. iki milyon dört yüz bin. Bunlar, bunlar hiçbir şey değilmiş oğlum. Bir de üstlere bak. Oha. Yıldız büyücüler tarafından kus-, kutsanmış nadir silah. Hasar yok ama parlak havai fişeklerine neden olabilir. Elmas yay diye bir şey mi var? Boya mı? Üzerine serpme beyazlık kemik tozu. Neyse. Siyah mürekkepte doldurduğun çiğ doldurduğun diğer blokları si-, siyah. Bu da kahverengi fasulye, diğer blokları kahverengi. Mavi taş diğer boya. Mavi boyayabilir ama boyamaya da bilir.
Aa, oğlum ben buraları bilmiyordum. Oha. iki yüz de çok ucuz. Bundan tavuk kafasımı falan yapacağım. Neyse ben niye bekliyorum ki yarım saattir ya. Şuradan otuz tane şey al. Yaz otuz. otuz tamam. Al. Biraz da yetmiş altı da bize kalsın değil mi? Aldık. Topla diyor. Tam toplayacağız. Böyle böyle devam ettiriyorsunuz. Ama ben biriktiriyorum. Siz satabilirsiniz. Benim canım öyle istiyor. Biriktir. Paranı biriktir. Sonra bir bakarsın ki. Woohoo! En çok görüşme. otuz tane bu kadar mıydı? Ben altmış dörde şuraya kadar geliyordum valla. otuza oraya kadarmış. Olgun patates. Olgun patates patates. Woohoo! Ha şöyle denizimde de yüzeyim. Uhu. Arkadaşlar size toprağın ne kadar olduğunu gösteriyorum. seksen. Ve obsidian. Dur. Arkadaşlar bununla bir kıyaslayacağım, dur. dokuz. Dur. dokuz tane. Bundan önce üç yüz ediyor. Burada niye her şey çok pahalı?
Bu niye niye biliyor musun? Niye çok pahalı biliyor musun?
Neden?
Çünkü de para biriktirmemiz lazım. Bunlar bunlar da çok bunlar da
Hal. Hal ne demek arkadaşlar? Benim yazıyor. Kaynak adası. Burada bir şey yok. Ev. Benim ne? Benim. Benime gidiyor. Viri. Hadi görüşürüz.
evimize mi geldik oraya girip de?
Benim yazıyordu. Benim. Gittim ben de. Benim. Senin değil.
Ne?
Benim.
Evet. İkimizin mi?
Hayır. Benim yazıyordu orada. Hayır. Orası benim. Ama bir açılmadı.
Yeşili.
Aa şans yok da var.
Ya, ya, yeşili de benim mi? Yeşili.
Burası ne alaka şimdi? Maden sahası. Sana gel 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 gel. Buraya, buraya paranız sıfırken gidin arkadaşlar. Yoksa çok kötü olur. Paranız boşuna gidiyor. Hem de iki yüz üç yüz lira. Şu kadını öldürmeye geldim. İçindeki şeyleri alamadım. Kaç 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 kaç. Lazer you, lazer lazer.
Hayır, o senin kankan kanka.
Allah belanı versin.
Ne yapıyor?
Kaç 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 kaç. Beni sıkıştırıp öldürecekler. Aha bittik, işimiz bitti.
Öleceğiz.
Of of. Hayalet git. Hayalet. Ağzına. Lan.
Git ayol. Hayalet git lan.
Oha. Lan lan kaç kaç.
Hayalet.
Kaç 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 kaç. Aha blok aldım. İyi. İyi, iyi. Ölmüşüm lan. Aa şeyim gitmemiş.
Lan mı?
yetmiş altı hala. Paranız. Paramız gitmemiş. Üf, gıcık oldum ya.
Taş atlayalım.
Ölmek istiyorum. Biri beni öldür. Bu ne? Bu ne? V I P. Sen V I P'sin de biz V I P değil miyiz kral? Kafama bakın. Bu ne tacı? V I P tacı. Yukarıda ne var? Oha! İşte girdim.
<laughs>
Of, sıkıldım ama ya. Daha ne kadar şey olacak acaba? Aa, beleş. Ben geri koyarak çıkıyorum. Ben, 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 ben. Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Bana yardım eden yok mu? Yok mu? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi görüşürüz. Bay bay.
Baba.